Yoksun mu kalbi yaksa sönmez kor gibi zalim seni de bulacağım oğlum diye. Yeni bir videodan daha merhaba arkadaşlar. Erangel Solo Squad güzel bir maç sizi bekliyor. Keyifli seyirler. Sanki buradan girdim gibi. Bunlar geç kalıyor gibi. Mermim bitti. Gene mermim bitti ya. Bir kill yediler arada. At bakalım at. Ama nasıl atılır gördün mü lan? Öğrendin mi? Kaç dakika açılır lan bunlar? Oo, 9 saniyesi var. Şurayı açıp halletmek lazım. Güzel, bunu da hallettik. Şimdi işin çetrefilli kısmı nerede?
Oğlum nereye sıkıyor bunu? Tamam, bu önümdekiler var sanırım bir tek. Bunları bir bekleyeceğim. İçeride gezineni de var. İşte böyle oynayın ya. Cesur olun, cesur. Böyle oynayın, canımı yiyin. Isınız mı almıyor abi. Isınız mı almıyor. Ya bugün ne güzel bir gün ya. Ya bu geri kalanlar iki kişi bot mu AFK mı? Değilmiş. AFK değilmiş ama gidiyor şu an. Nereye gitti o? Yanından geçtim. Ben orada değil miydi? Oradaydım.
Abi bu kadar akaroza mermisine düşmemen normal değil. Saçmalığın daniskası. Çık lan. Takılma lan, çık lan. Avnini almışlar. Oraya gidecektik, gitmedik. Almışlar malzemeyi. Ne öğrenecek şimdi? Orada bir motor var. Lan nişangah nerede? Kafama roketler, bombalar, bir şeyler düşüyor ya. Ha, niye durdun? Arkadaşına geçti. Gitmiyor arkadaş. Niye gitmiyor? Bilmiyor, gitmiyor ya. Bu ne ara kaldırdı? Orada değildi o. Biraz çok karıştı ya. Yemedi hiç. Yemedi hiç. Yemedi hiç. Nereden görüyorsun da sıkıyorum benim malzemeyi ya? Çatışıyorlar da uzağa sıkacak bir şeyim yok. Benim sıkıntım orada. M4 almalıymışız. Alamadığımız için şu an saçma sapan şeyler oluyor. Adam bu tarafa doğru geliyor. Onu buraya gelmeden vurmam lazım açıkta. Çok güzel.
Güzel. O da gitti. Ari Kenzi. Uy, 762 dolu. Bunların devamı nerede? Ya da onun kaldırılması var da hakkı var da geri mi gelecek? Tam öldü. Güzel. Bunlar muhtemelen kafama atlayacakmış gibi bir his var içimde. O yüzden buradan zaman lazım. Abi Rıza'yı da buradan sıkmazsın be kardeşim. Kasıyor geliyorlar. Ama ben nereye oynayacağım? Burada bir şey yok. Tak topuk. Şimdi onları burada karşılama zamanı. Taktik maktik yok diyeceğim ve var. Burada taktik yaptım. Burada bomba molotof attılar, bir şüphelendim. Bu iyiydi. Bu iyiydi. İyi denk geldi. Temiz temiz çekmiş olduk. Baba. IQ mi kardeş? Bunları lootlasam öler miyim? Bir. Alan ne kadar kaldı bakmıyorum diyecektim. Alan çok küçülmüş. Naneyi yiyeceğiz. Bunu aç. Oradan devam ki. Ver abi, ne vereceğim bana? Hiçbir şey vermeyeceksin. Mermim yok. 7.62 alabiliriz. Onlar da varmıştır aslında da. Biz şöyle bir hafiften gidelim oraya. Bunlar niye bu araçla çıkmadılar da böyle oynadıklarını bilmiyorum. Saçma geldi bana. Dönmüyor malzeme. Araba gibi.
Güzel. Ya çok alan dışı burası. Adam yoktur diye düşünerekten geldim. Açtım. Yine AMR. Bugün AMR'den yana şansımız var. Mermileri nerede AMR'nin? Alana hızlı gitmem lazım. 5 mermisi mi var sadece oğlum AMR'nin? Geri kalan mermisi? Yok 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 yok. Sadece bu kadar mı? TSR'yi alsak daha iyi aslında da. İşte AMR 5 mermi 5 mermidir abi, sür. Sür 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 sür, alan çok kuracak bundan sonraki alan. Yanıyorum söndürelim mi? Tabi tabi çıktı ateşim indirelim mi? Fakat nasıl yapacağız bilmiyorum. Burada adam var. Oy. Oynar mı bana? Bana oynar mısın kanks? Kanks bana lütfen oynar mısın kanks? Bak bu sözlerin lafta kalırsa senin hatta beni Aa, nereye gitti lan adam, kaybettim. Aa, görmüştüm adamı, kaybettim. Eve girdi kesin. Kesin kes eve girdi ama göremiyorum şu an. Hadi la. Olmadı. Olmadı, kaçırdık adamı. Hadi hadi. Bak bana, aç bana kollarını. Sar beni öyle tut, bırakma.
Oradan benim batım vurdu ya. Hareket etmiyor lan adam. Adam kolsuz. Ama ben nasıl oynasak ya? Nasıl oynasak ya? Abi oynayacak pozisyon bulamıyorum. 1v1 kaldık. Hani oynamak lazım. Ama cover yok alanda, cover.
Yat ulan aşağıya. Bakma sözlerin lafta kalırsa.
We're the best.
Annen tabini tabini yerim. Çıptıs çıptıs çıptıs. Temiz temiz abi. 3433 hasar.